Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaçacaklar çıkışı geçen haftaya damgasını vurdu. C H P lideri Erdoğan'ın Türkiye'de ailesinin kontrolündeki bazı vakıflar üzerinden A B D'deki bazı vakıflara yapılan milyonlarca dolarlık para transferini belgeledi ve bunu Amerika'ya kaçmaya hazırlanıyorlar diye yorumladı. Ancak yaygın tabirle söylersek büyük resme bakınca olayın bunun ötesinde bir anlamı olduğu çıkıyor ortaya. Son dönemde yaşanan birçok gelişme Erdoğan'ın aslında İslam dünyasının liderliği için yatırım yaptığını kanıtlıyor. Sadat örneğine bakalım. Örgütün uzun vadeli amacı Asrika'yı kurmak. Asrika, Asya-Afrika bölgesindeki Müslüman coğrafyasında İslam Ülkeleri Birliği kurma ve Erdoğan'ı lider yapma projesinin adı. Devlet Bahçeli'nin NATO'dan çıkalım çağrısını ve dünkü yolumuz Kızıl Elma çıkışını da buna ekleyelim. Son yıllarda yapılan birçok yatırım bu stratejik planın değişik parçaları aslında. Bunun içine T R T World'ün kuruluşunu da katabilirsiniz. Türkiye'nin bir dönem İslam dünyasına hükmedişini işleyen ve Arap dünyasında geniş ilgi gören pahalı televizyon dizilerini de. Ruşen Çakır'ın Medyascope'da Halil İbrahim Yenigün'le yaptığı söyleşi bu konuda son derece ilginç detaylar veriyor. Yenigün'e göre A B D'deki Türken Vakfı'na yapılan yatırım aslında A K P'nin diasporadaki Müslüman dünyasında örgütlenme çabasının bir parçası. Erdoğan bir dönem cemaatin yürüttüğü lobi çabalarını devralıyor ve kamu kaynaklarını kendisini İslam dünyasının lideri ve dünya Müslümanlarının hamisi olarak pazarlamak için kullanıyor. Türken bu kampanyanın aktörlerinden sadece biri. Devrede MÜSİAD gibi sermaye yapılarından İslamcı S T K'lara, İstanbul'da üstlenen İslamcı örgütlerden Avrupa'daki camilere uzanan pek çok aktör var ve hepsi aynı amaç için seferber durumda. Erdoğan'ın aile fertlerinin koordine ettiği bu seferberlik epey yol almışa benziyor. Özetle kaçacaklar tahminine sığmayan daha büyük bir plan var ortada. Başarılı olup olmayacağı biraz da Türkiye'nin kendi kaynaklarının Erdoğan'ın şahsi hırsları için seferber edilmesine daha ne kadar göz yumacağına bağlı.